Gerçek kamera sınıfına soyulmuş bir aksiyon kamerası mı yoksa gerçekten profesyonel bir aksiyon kamerası mı? Buna hep birlikte bakalım ve akabinde de stüdyoya geri dönelim çünkü gerçekten hava çok soğuk, üşüdüm. İlk olarak tekrar hızlıca bir kutu açılışına bakalım. Bu konudaki ilk videomda da bahsettiğim gibi piyasaya ilk girişinde GoPro ve fanlarının ötekileştirdiği D J I tamamen kamera odaklı bir düşünceyi benimseyerek ve bunu da her kamera sevdalısının bileceği üzere de sensör tercihini büyükten yana kullanarak açıkça ne kadar iddialı olduğunu göstermişti. Zaman içinde de Hasselblad satın alımı ile sensör bazlı gelişmeler eşliğinde özellikle drone ve aksiyon kamerası sektöründe gerçek bir sıçramaya imza attı diye düşünüyorum. İşte bu sıçramanın en son adımı da Osmo Action altı. Tamamen profesyonel düşünceler için yeniden tasarlanmış bir bölü bir nokta bir inçlik, yani neredeyse bir inç diyebiliriz buna. bir bölü bir yani kare sensörü ile kamerayı dümdüz tutsanız bile özellikle YouTube ve Instagram tarzı sosyal medyalar için tam çözünürlüklü dikey videolarda çekebilmeniz sağlanmış. Tüm bu çekimi de elbette yine yeni gelen bir özelliğiyle sağlıyor: Open Gate. Evet, bu aksiyon kamerası tam sensör genişliği üzerinden Open Gate çekimler yaparak prodüksiyon esnasında bu çekimleri dilediğiniz gibi kırpmanıza da izin veriyor. bir bölü bir kare sensör ve tam çözünürlüklü Open Gate. Esnekliğe bakar mısınız? Yenilikler bununla da bitmiyor ve birçok teknoloji sevdalısı gibi benim de aklıma dahi gelmeyen değişken diyaframı da bu kamera ile aksiyon kamerası sektörüne dahil etmiş D J I. Ben ilk duyunca gerçekten kısa vadeli bir şok yaşamıştım. Ya nasıl olur dedim, yani böyle bir şey. Profesyonel kameralarda olan değişken diyaframı aksiyon kamerasını monte etmiş yani D J I. Hemen elbette araştırmaya giriştim ve evet, her ne kadar f iki ile dört arası olsa da bu aksiyon kamerası diyaframını değiştirebiliyor. Peki neden bu aksiyon kamerası diyaframını değiştirebiliyor dedim. Çünkü bence en büyük eksisi de makro lensinin fiyatını saymazsak aynı zamanda bu oluyor. Çünkü normal çekimlerde istediğimiz gibi diyaframı manuel olarak f iki yapıp kullanamıyoruz maalesef. Yalnızca süper gece modunda çekim yaparken f iki diyaframı manuel olarak sabit ayarlayabiliyoruz. Sonuçta bir aksiyon kamerası aga bu, ne bekliyorsun ki derseniz eğer haklısınız. Benim için bu bile yeter aslında ve inanıyorum ki birçok profesyonel için dahi yeterli gelecektir.
Zira daha iyi bir pozlama ve daha düşük ışıkta daha doğru renklere de kavuşacağız anlamına geliyor yeni ve büyük sensör ile birleşen f iki diyafram. Bu arada bu f iki diyaframı direkt kullanmanın başka bir yolu da var. Birazdan geleceğim ona da. f iki nokta sekiz ile dört arası diyaframı manuel olarak seçebiliyoruz elbette ve böylece de örneğin geceleri ışıklardan yıldız efekti almak ya da güneşten yıldız efekti almak için gündüzleri daha yaratıcı çekimlerde yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz da başka bir şey kafama takılmıyor da değil burada. Değişken diyaframın vermiş olduğu hassasiyetle bu aksiyon kamerası acaba darbelere nasıl başa çıkacak? Hadi ben ve benim gibi içerik üreticiler başta olmak üzere bu kamera gezilerinde kullanmak isteyenler ya da normal bir şekilde araba, bisiklet, scooter ve benzeri gibi araçlarda kullanmak isteyenler için problem olacağını sanmıyorum ama gerçekten sert bir aksiyonda bu kamerayı kullanmayı düşünenlerin nihai kararlarını duymayı çok isterim doğrusu. Diğer bir yeniliğe gelelim. Action dört ve beşte ancak iki nokta yedi K'da kullanılabilen ufuk hizalaması. Action altı ile artık dört K altmış kare saniyeye kadar kullanılabilir hale gelmiş. Yani örneğin bunu benim oğlana versem ve dört K altmış P'de benim bir videomu çekiver desem bile ne kadar eğip bükse de görüntü her daim düz kalacak anlamına geliyor bu. Bu kamera için iki güzel yenilik daha var. İlk görüşlerim videomda da açıkladığım gibi odağı ayarlanabilen makro lens ve yüz seksen dereceye kadar da görüş alanı yakalamanızı sağlayan ultra geniş açılı lens. Bu lensleri taktığınızda kamera otomatik olarak lensleri algılayacak ve gerekli ayarlamaları ve bu lenslere göre yapacak. Bunlardaki detay, örneğin makro lens taktığınızda kamera otomatik olarak f iki diyaframı ayarlayacak ve bu da on bir santimlik yakın çekim özelliği sayesinde güzel bir sığ alan derinliği elde etmenizi sağlayacak. Aynı zamanda makro lensteki çekim ayar halkasını çevirip portre ayarına gelerek de vlog tarzı çekimler yapmanız sağlanmış ki söylememe gerek yok sanırım. Bildiğim kadarıyla f iki diyafram ile yapabiliyorsunuz bu şekilde. Yani benim de çok beğendiğim o f iki diyafram ile normal çekim yapabilmenin tek yolu yüz altmış euro ekstradan bayılarak bu makro lensi satın almak sanırım. Bilenler bilir, evet satın alıyoruz ama normal kamera lensleri dahi bana pahalı geliyor ki bu kamera için piyasaya sürdükleri bu makro lens için gerçekten çok fazla para diye düşünüyorum. Zira full frame kameramı bile yüz altmış euroya da ben lens satın alabilirim mesela. Osmo altıda yeni bir görüş açımız da var ve adı doğal geniş olarak belirtilmiş. Bu da özellikle geniş açıya ihtiyaç duymanıza rağmen bozulmanın olmadığı ya da en az olacak şekilde sınırlandığı bir açı çeşidi. Bence oldukça güzel ve kesinlikle benim çokça tercih edeceğim bir açı olmuş. Osmo Action altı, Action beşten de hatırladığınız gibi dahili bir depolamaya da sahip. Action beşte kırk sekiz gigabayttı biliyorsunuz ve Action altı ile elli gigabayta çıkmış depolama alanı. Özellikle benim gibi her tatile çıkarken bir şeylerini unutanlar için emin olun ki can kurtaran gibi gelecektir bu ekstra depo. Action altıda artık altı tane de film simülasyonu var. Böylece de çekimden sonra renklendirmedir, düzenlemedir uğraşmak istemezseniz direkt bu film simülasyonlarından birini seçerek profesyonelce hazırlanmış renklerle çekim yapabiliyorsunuz.
Bunlara sırasıyla bakarsak C C yani doğal ve soğuk tonlar, N C klasik negatif film türü, T R doğal cilt tonları sunan bir simülasyon, V T yani W T canlı ve sıcak renkler, F E sinematik görüntü sunan bir film simülasyonu, N V kehribar tonlu vurgular sunan bir film simülasyonu. Bu arada şunu da söylemeliyim ki bu film simülasyonlarını yalnızca dikey ya da yatay çekim formatlarında kullanabiliyorsunuz. Open Gate ve yatay dikey açılı yarı Open Gate diye adlandırayım. O çekim açısında kullanamıyorsunuz. Sanırım söylemeye gerek yok. Ben sinematik ve en sondaki, e, kehribar vurguları gerçekten çok beğendim. Çekimlere gelmişken ana kameram Sony i D J Mark iki'de de bulunan, evet Pocket üçte de var bu özellik aynısı. Yine Osmo Action altıya da gelmiş güzel bir özellik, o da takip özelliği. Böylece kamerayı karşınıza koyarak elbette belirli sınırlar içinde kameranın çekim esnasında sizi takip etmesi sağlanıyor. Özellikle tek kişilik ordu olarak niteleyebileceğim içerik üreticiler için oldukça güzel bir yenilik diyorum bunun için. Elbette bu özelliği kameranın karşısında kullanabilmeniz için el ile kontrol özelliğini de kullanabiliyorsunuz ve kameranın karşısına geçerek avucunuzu yukarıya kaldırdığınızda çekim yapmaya başlayacak ve sizi takip edecek. İşiniz bittiğinde ise yine elinizi tekrar kaldırıp parmaklarınızı havaya kaldırdığınızda da çekimi sonlandıracak. Güzel gelişmeler bunlar diyorum. Bir de pek kimsenin dikkatini çekmeyen bir gelişmeden bahsetmek istiyorum. Manyetik bağlantı parçaları da geliştirmeden nasibini almış. Artık bağlantı mandallarını düz ya da ters her şekilde kameraya takabiliyoruz. Böylece de sabitlediğimiz mandalları sökmeden kamera açısını değiştirebilmemizin de önü açılmış. Eski mandallarından olan varsa ki bende var, onları da kullanabiliyoruz bu kamerada ama orijinal eski modellerin mandallarında, e, manyetik yapışma sağlanmıyor diye duydum. Ben de Action dörtten kalma üçüncü parti mandallar var ve biraz sert oturması dışında bir problem yaşamadım demek istiyorum ve kullanıyorum, yani kullanmaya devam ediyorum, aklınızda olsun. Batarya olarak yine önceki modeli Action beş ile aynı bataryayı kullandığı için elinizde yedek bataryalarınız varsa onları da problemsizce kullanabiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir detay diyorum. Sese gelelim mi? Osmo Action altı aynı beş Pro gibi Osmo Audio'yu tam olarak destekliyor ve böylece de iki taneye kadar D J I kablosuz mikrofonu alıcısı olmadan direkt kameraya bağlayabiliyorsunuz ve aynı alıcısı da varmış gibi tüm özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Bu modeller D J I Mikrofon Mini, D J I Mic Mini diyelim, D J I Mic iki ve D J I Mic üç. Hatta nasıl çalıştığını görmek için bir tane de D J I Mic iki satın aldım ve gayet memnun kaldım diyebilirim. Eğer bu kamerayı ya da Action beş Pro satın almayı düşünüyorsanız mutlaka bir tane de D J I Mic Mini, Mic iki ya da Mic üçten satın almanızı öneririm. Hani görüşlerim videomda da belirtmiştim ya, D J I gerçekten de tam bir ekosistem yaratıyor diye. Gerçekten de süper bir ekosisteme doğru gidiyordu D J I.
Umarım Amerika davasından bir problem çıkmaz ve D J I yoluna devam eder. Ama şu makro lensi biraz uygun fiyatla tutsaydı iyiydi diyorum yine de. Diğer güzel bir detay da bu kamerada artık O L E D ekran bulunuyor. Bunu kullanımda da kesinlikle fark ediyorsunuz ki ekran deneyimi top diyorum. Bir diğer detay da gece çekimi hakkında söylemek istiyorum. Testlerime göre ki bildiğiniz üzere Action dördü de uzun zamandır kullanıyorum. Düşük ışık performansı olarak Action dört ile çok da fark yok gibi görüyorum. Yani gezilerde aile amaçlı otomatik çekim yapanlar ve düzenleme gibi detaylarla uğraşmayanlar için geçmeye çok da gerek görmüyorum açıkçası. Osmo Action altı ile araçlarımda yapmış olduğum testleri görüyorsunuz zaten. Düşük ışık çekimlerinden ise gayet memnun kaldım demek istiyorum. Gelelim ilgimi çeken bir diğer detayına, diğer bir özelliğine dokuz yüz altmış F P S. dokuz yüz altmış F P S süper ağır çekimi ya ben yapamadım ya da tuhaflık var. Çünkü Sony Z V birdeki dokuz yüz altmış p ile bundaki dokuz yüz altmış p farklı gibi. O yüzden bu konuyu derinlemesine karşılaştırıp ona göre net bir şey söylemek istiyorum. Dilerseniz sabitleyeceğim yorumda belirtirim ya da isterseniz, e, kısa bir ağır çekim karşılaştırma videosu da yapabilirim. Yorumlarda tercihinizi belirtin lütfen, ona göre adım atayım ben de. Kayıpsız yakınlaştırmayı videoda gördüm ve uyguladım. Gerçekten güzel ama fotoğraf çekiminde normalde olmasına rağmen öyle bir seçenek çıkmadı ya da ben göremedim, bilemiyorum. Bu haliyle fotoğraf amaçlı düşünenler için geniş açısından dolayı her amaç için kullanılabileceğini düşünmüyorum. Zira ben telefonda bile çekim yaparken genelde yakınlaştırma kullanarak çekim yaparım. Ama yine de fotoğraf amaçlı düşünenler için daha sonraki videolarımda bu kamera için fotoğraf kitleri de tanıtacağım. Takipte kalırsanız sevinirim. Bu arada kameranın açılıp kapanırken de ekranında ve diğer ekipmanlarında Osmo yazıyor artık. Öncekilerde D J I yazıyordu bildiğiniz üzere. Artık Osmo, neden acaba bilmiyorum. Yenilik derken kasa tasarımı aynı kalmasına rağmen biraz büyümüş, kasa tasarımı da yeni aslında diyebiliriz. Tasarım aynı ama biraz daha büyük. Bundan dolayı kamera baştan aşağı değişmiş diyebilirim.
Fire burning me. Fire burning me. Yeah. Fire burning me. Fire Burning me. Fire burning me. Fire.
dört K elli kare saniye. Rocksteady açık. Geniş açıda. Doğal genişte şu anda. Open Gate açık. R S açık. Doğal genişte. Diyafram sabit f dörtte geniş açı dört K yirmi beş kare saniye. En azından bir dinamik aralıkta görürüz. Güneş tam karşı taraftan geliyor şu anda. Şu anda portre modunda çekim yapıyoruz. dört K yirmi beş Rocksteady açık. Bakıyorum F üçte hala. F üçte sabitledi. Özellikle Open Gate inanılmaz hoşuma gitti gerçekten. Bu kamerada Open Gate olmazsa olmazmış meğersem gerçekten. Çok güzel bir özellik. Değişken diyafram da güzel. dört K yirmi beş kare saniye dahili mikrofondan duyuyorsunuz şu an. Open Gate, R S açık. dört K yirmi beş kare R S açık. Otomatik mod. Standart açı.
Şu an gürültü engelleme açık. Bir de bu şekilde dinleyin. D J I mikrofon iki. Herhangi bir alıcısı yok. Direkt kameraya bağlı. Deneme. Ama soğuk oldu. Benim gitmem lazım artık. İlk baştaki soruma gelelim. Bu kamera gerçek bir kamera sınıfına dahil olmaktan ziyade profesyonel bir aksiyon kamerası olmuş diye düşünüyorum ben. Peki ya sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Osmo Action altı ile ilgili yeni videolarım da gelecek ve yeni gelen tüm videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni bırakarak da videolarımı paylaşmayı unutmayın diyorum. Sorularınız, ekleme ya da çıkarmalarınız olursa yorumları kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın.